Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, okullarda gelişmeleri ve okullardaki son durumu şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Birçok arkadaşımız aslında okullardaki son durumu merak ediyor ki sizlere zaten bunun videosunu da her gün düzenli olarak çekiyoruz. Peki okullarda son durum nedir? Bugün ne gibi önemli gelişmeler yaşandı? Şunu aktaralım hemen. Ee, zaten sizlerin de bildiği üzere aşılanma durmuş durumda. Yani ciddi bir şekilde yavaşlamış durumda. Bununla birlikte e, bir aslında fikir düşüncesi yaparsak ve uzmanların da açıklamalarına göre ortak bir açıklama sizlere sunacağız. Bu ortak açıklama şu, yani birçok uzmanın açıklamalarını okuduk ve özellikle bilim kurulu üyelerinin açıklamalarını okuduk ve sizlere de şunu söyleyebiliriz. Bilim kurulu üyeleri özellikle yaz aylarında vakaların düşük seyirle devam edeceğini, yani bu şekilde sıkıntısız bir şekilde geçeceğini söylüyor. Ancak bu yaz ayı için geçerli. Yaz ayından sonra, yani sonbahar aylarında vakada tekrar bir artış bekleniyor. Ancak bu artışın beklenmesiyle üzen haber sayıları altmışlarda, yetmişlerde, yüzlerde gezmeyecek tabii ki. Üzen haber sayılarında da ciddi artışlar bekleniyor. Çünkü biliyorsunuz aşılanmaya başladığından dolayı antikorlar insanlarda düşmüş durumda ve antikor düştüğünden dolayı hastaneye yatışlar daha da fazla artacak. Çünkü antikor düştükçe e, virüs insanları daha çok etkiliyor. O nedenle uzmanlar bu konuda uyarıyor. Sonbahar aylarında durum daha da kötü olabilir. Özellikle hastaneye yatışlar artarsa okulların kapanması ve daha birçok yasak tekrardan gündeme gelebilir. Bunu sizlere açıklayalım. Bunlar önemli gelişmeler. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bu açıklamalar sadece bir kişiye ait değil. Bu arada birçok kişinin açıklamalarını sizlere topladık. Bunu da belirtelim. Görüşmek üzere.